Ben yayındayım.
Tolga yayında.
Evet gel gel. Tozunu bas. Önüne yürü benimle. Önüne yürü. 70'lerle yaklaş hazır. Vur. 2 ile vursana. 2 ile vur. Vur 2 ile. BR45 ile vursana. Vur. Süpersiniz. Devam et benimle. Sağ ileri tek stop.
Aldım on.
Sağ.
Kör attım. Kör attım. Tek stop gel.
Tamam.
Mage olsun. Sıkıntı yok. Yürü. Yürü iç
Birliği tut Ozan hazır.
Restore'yi.
7 vur solda.
Restore sil.
Tekle direkt. Teklemiyor yarrağımı yesin. Safla direkt
Evet, McLaren
Kür.
içini.
yürüme.
Safla direkt çık geri dön. Zerden start gir. İçe start gir. LR 45 hazır.
Güzel.
Vur. Sonra vur 60. Vur 60.
Paneke DB'li.
Sonra en sağ bahçeye doğru yürüsene. FR 45 hazır. Vur. Vur 70. Artık yavaş komut yok size.
TPM süperli.
Vur 70. Devam et. Yürü üstlerine.
Sağda bak, en sağda girişte tut. Koş içeride.
Ondayım.
Tekle on, tekle süperli vur vur.
Tekle direkt. Tekle. Çift tekle onu. Yürü üstlerine direkt. Devam et. Yürü.
Burnunu.
En sağda Jester Jess hazır.
<laughs> Devam et. Yürü benimle. Yürü yürü tepeye doğru. Toz bas. 70 tepesi 2 parti. Mananın canını fulle. İçe devam et. Tozunu bas. Direkt çiftle. Yaklaş benimle iç içe. Soldan gel. Oradan gitme. Dön buradan şimdi.
Solda var, solda var.
Dön sonuna direkt 70'lerle yaklaş hazır. Vur. Vur 70 60 vur sonra 60 vur 60 vur 60 vur.
No.
Of.
Sonra tepeye dön tepeye dön tepeye dön yürü.
Bunun no atlar mı?
Yürü.
Nova yok.
10 yok.
Yürü FR.
Ölüme.
Var var.
Ayak olsun ölüme.
Çık geri bitir. Çık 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 çık.
Engine'im var lan, Engine'im var.
FR 33'lerle hazır. Vur. Vurma.
10 benden ölüme.
Bir tur geri çık.
45 var.
Oğlum 70 60'ınız yok mu sizin?
Fatih bir tık sola açık oynasam manan çekmesin.
Var var.
Nasıl ya? Ben
Var var var.
Var var.
kafamı karıştırdı amına koyayım. Sol ileriye 60'larla hazır.
Ben ölebilirim.
Bekle bir tur içi hazır.
Attım olsun için.
Yaklaş 60'larla hazır.
Kürünü aldım mı senin o ya?
Çık geri bir daha, çık geri bir daha. FR 45'lerle hazır. Vur vur 60. Vur
Restore attım.
Çektim mana.
60 70'e vur.
DB'liyim bir daha ölebilirim, aldım
10 sende.
Vur 70'le vur 70'le vur vur.
onu.
Sonra benle staff gelsene benle. En soldan staff gel. Yürü iç.
Otur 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 otur.
Helal helal lan Keltoş.
Yürü staff gir. Staff gir staff.
İlerideki ver hazır şeyde vur.
Tekle direkt.
Bir restore daha silin be canlarım.
Teklemeyen.
Helal lan.
Çift tekle. Devam et yürü benimle. Bir isim daha. Devam et benimle. Stafflayarak geç.
Tut Jess ilerideki soldaki Ronstu'mu. İptal iptal kanka.
Sol ileriye FR 60'larla en sol ileriye.
Kalabalık.
En sola 60'larla hazır. Vur. Vur 60 devam et sen yürü. Yürü. Yürü FR 45 vur. Vur 70. Restore silersin gelirse.
Ben bayıldım amına koyayım.
Evet Fatih amına koyayım. Çek beni çek.
Alacağım.
Ben nasıl bayıldım?
Biri aldım.
Arkadan vurmuşlar amına koyayım.
Nova attılar kanka, Nova.
Topla buraya.
La arka vurmuş amına koyayım.
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu adamlar.
Arka evet, yürü önüne tozunu bas, tozunu bas. Direkt önüne yürü. Direkt 70'lerle toz bas. Devam et. 70'lerle hazır.
Fero kesmişler mi lan?
70'lerle hazır. Vur. Vur 2'li, vur 2'li, vur 2'li, 2'li vur, 2'li vur.
Hayır oğlum, sağda felo.
FR 45'li vur sana.
Öldüler.
Vur. Devam et sen yürü.
Elimi mi takip ediyorsun?
Devam et yürü. Eder abi bu adam. Her şey eder.
En solda TPMC var kanka. En sol ileride koşuyor toplar. Kapışırız. Tekli pres tut koş.
Toplasın yürü yürü vs atarız. Şeyleri bir...
Teklemeyeyim mi?
Sen bilirsin. Sana bırakıyorum.
Abi.
Devam et hazır. 7 vur.
Sağ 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 mayeler.
Tekne direkt sağ işlere direkt 60'larla yaklaş hazır. Çık geri bitir. Sollu gel. Sollu tepeye gel toplayacak.
Adamlara 4 parti geliyor amına koyayım. Direkt önüne yürü. Sikelerini tak.
Hafif gerideyim.
Dur burada içe.
Adam partisini bıraktı, bizi takip ediyor.
75 bas, 75 bas, 75 bas, dur içe yürü. İçe kal beyler dediğimde saniyesinde yapın. Yürü.
Direkt ne vuralım teklemeden.
Toz bas, toz bas, direkt yürüsene içe yürü. 70'lerle yaklaş, sağ ileri hazır. Vur. 60'la vursana. 60'ı vurma, sol ileriye tepeye doğru yürü. Ferik 5'lerle iner hazır.
En sol atma hiç.
Dön Ferik 5 vur. Vurma, yaklaş. Meşleri yürü. Meşleri yürü, 60'larla hazır. Vur. Vur 60 Ferik 5 vur.
Bilesere.
Ferik 5 vur.
En sağda Valkyrie ses. Tut koş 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 hazır.
Sen mi kafamıza topluyor lan?
Devam et. En sağ geldi, en sağ geldi.
Deli amına. En sağ geldi.
Sabattım.
Kör attım, kaçma, yürü Staff'a. Yürü Staff'a direkt solda infaz.
Soldaki birliğe otur,
Kür.
Bırakma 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 bırakma.
birliğe otur, aldım onu.
Bırakma onu. Bırakma. Bırakma onu. Z'ye bas, içe kal kolunu.
En solda Monument'te TP match hazır.
Nur'un bir bomba atsana can 10k harcatma.
7 vur.
Tekle direkt onu. Tekle direkt. Evet abi. Evet evet evet. Tekleyin şu adamı.
Bravo.
Dön staff girişine. İnfaz. Sağlı yürü bahçeye. Bahçeye yürü. Bahçeye yürü. Bahçeye yürü. Sağ tepeye gelsene bir. Önümüzü bir görelim. Sola döneceğiz. Önüm var önün. Önüne yürü. Sağlı yürü. Sağ ileri yürü 70'lerle. En sağına yürü. Sola dön 70'lerle en sola hazır vur. Sonra F45 vur.
DB Priest'e.
F45 vur. F45 vur.
Sürü.
Sonra devam et bahçeye. Bahçeye yürü sollu. Yürü. Yürü. İsim tekleyebiliriz oradan. Direkt tıklayalım birine.
Koş kanka, devam et. Soldaki warrior staff atın.
Devam et yürü bana. Kapılar geç geç. 60'a da sağ dibi hazır. En ileri en ileri yürü. Toz bas. Devam et. Küçülmüş öbür Priest var.
Soldakini tut 7 7.
Evet. Tekle direkt. Süpersin. Devam et yürü benimle. 60'larla uzat hazır. Vur. Vur 60 sonra bol ortasına doğru yürü.
En sağ meş Fatih dikkat.
Sağ Ferik 5 vur. Vur 70. Kaçma.
Çektim bana.
Tamam aldım onu.
Vur 70 vur. Vur. Lerik 5 de vur.
Bastım ki.
Lerik 5 de vur. Vur vur. Irk atacak vur.
Tek yedim.
960.
Amına koyayım ya.
Aldım 8'i. Devam et
Bilesler ki.
Tamam.
yürü benimle. Yürü yürü. Sıkıntı yok.
Ben Mert görmüştür diye FR45 attım baştan amına koyayım.
Yürü devam et. 20 TP yapacağın zaman direkt Mickey'e bas. Bırakırım ben. Devam et. Sola devam et.
Sağdakini Şegi'yi tut koş hazır. 7 vur.
Bekle direkt. Sol ileriye yürü benimle direkt 60'larla hazır. Stafla içini. Stafları çık geri çık geri çık.
Aldım 10.
Dön zere staff gir sonra. Kür kür kür. Dön zere staff gir.
Alacağım ben Tolga'yı.
Fatih
Dön
Beni alırsın.
tek.
zere staff gir. Vaya Victis mi ne? Onu stafflasana direkt.
Attım o senin Nur'u.
Z'ye bas bir daha böyle Vaya Victis içinde. Direkt yürü böyle sağlı.
Monument geldi kanka. Çık çık aldım 12 parti çık aldım.
Devam et öne, devam et. Tepeye de.
Kür attım da.
Tepeye çık, tepeye çık sağlı. Çık tepeye.
Kör attım arkana şimdi.
Çık çık çık. Ortaya aldım oradan.
Peki benden Nur'u durma.
Ferik 5'lerle arkada. Hazır. Durma durma durma.
Kafamıza geldi.
Kafan da geldi.
Bir kür attım.
Son atsana. Son at.
Toplayacağım Mert.
Tolga top, o da topluyor.
Ton attım.
Toplasana buraya.
Topladım.
Topla 2'yi.
Hayır hayır ben topladım, alttan aldım. Sakin.
Fatih buff lazım.
Aldım 2'yi. Ortadan al Hilmi. Ortadan al.
Attım kanka.
3'ü aldım.
McLovin aldım.
Tolga'ya tek attım.
Tamam süper. Sağına direkt 70'lerle
3 yok, 3 yok, 3
Sabattım soluna.
70'lerle. Çık geri
yok, 3 yok.
Kür aldım
Aldım
çık çık çık
da.
on.
çık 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 çık.
Sablar sablar.
Aldım 3'ü de. Durma. Benle çıksana direkt. McLovin'i oradan Hilmi'yi aldım.
Naira tek.
Nayra'yı alın. Nayra'yı alın.
Nayra tek, Nayra tek.
Durma durma dur bir daha.
Nare'yi bir de aldım da yemedi.
Durma durma.
On yok kanka sana da.
Alınmaz alınmaz o. Durmayın. Durmayın. Mama abi oradan.
Aldım Onka'ya da.
Abula da var. Ne oluyor amına koyayım?
Staff atıyor.
Toplayacağım.
Ben ton.
Alttan aldım, solum var.
Ben alacağım. Tamam.
Aldım 2'yi. Ortadan al.
Biles pas gerekiyorsa.
Önemli değil. Ölmeyiz. Topla buraya. Sol ileri meşleme direkt 60'larla.
McLovin aldım.
4'ü alır almaz. Sol ileri 60'larla hazır. Vur. 70'le vursana. Vur 70'le vur.
10 bas Fatih.
Ben almadım, ben almadım.
Vur 70'le vur.
Bastım.
Vur vur. Vur. Bilerek.
Sana gerek yok oğlum.
Devam et. Mama abi dön sana.
Çek, beni geç çektiniz abi.
Devam et gel. <laughs> Gel sana gel.
Dur burada işte.
Ben bir ön bastım.
Kanka çünkü ne yok biliyor musun?
Yürü devam et.
Bak.
Bu arada şaka değil, diyet çektiniz valla.
Bak HP'mi görüyor musun?
Soran.
Normalde ben 10.5 HP ile oynuyorum.
Bak sol önümüz var direkt çalılığın içinde. Devam et, yürü geç. Çek al yürü, çek al yürü. Bot bas.
Glass takılı. Normalde 10.5 HP ile oynuyorum. I love ve pet yok.
Sağlı devam et böyle. En sağda küçülmüş infaz var.
500 HP.
Tozunu bas, yaklaş oraya.
Evet koş.
İç çek al, yaklaş oraya.
Süper açacağım. Direkt yakacağız onu kanka, tut.
Kür.
Sağ
En
Hala onda yine bak.
Kür.
Çık geri, çık geri.
soldaki Valkyrie hazır. 7 vur.
En sağ meşgul. Hayır hayır, tora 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 tora
Kür.
Oo, görmedim görmedim, aldım onu.
tora. Ben bilmedim orayı. Tora. Al buraya şimdi 20. 8 6 yap.
6, 2,
Direkt dön şimdi oraya. Dön şimdi oraya yürü. Reply. Sollu gel. Sağına dönsene. Sağ meleğe dön. Sollu gelecek. Sağlı gel. Direkt önüne 70'lerle hazır. Vur. 60'la vursana. 60'la vur. Vur 60'la en soldaki birliğe yürü Mustafa. Tamam öldü. Sağlı devam et.
En solda infaz mage hazır. 7 süperli.
Tekle direkt onu. Tekle bir çift link atacak o.
O ne oğlum?
Dön sağına. Dön dön.
Adam yok oldu.
Beni gör. Saplayarak geç.
Kanka tona düşürmek ya adamlara.
Arkana dönsene. Arkana dön. Arkana dön.
Tamam.
Dön gel benimle. Dön gel. Direkt yürü. Önüne devam et. Sollu yürü. Sollu yürü. Yürü yürü. Sollu yürü. Yürü. Önüne 70. Ne önden sal. Burada bitti. Devam et gel benimle. Önümüz var. Onların tonu. Toz bas. Önüne direkt 60'larla yaklaş. Soldaki DS9'da infaz.
Hazır. 7 vur.
Tekle direkt. Devam et yürü benimle. Ölmedi lan. Devam 27 at. 27 at. Devam et. 60'larla hazır. Vur. Vur 60 devam
Bilanço
Aldım onu.
et. Çık geri bitir.
develi.
Bitir çık. Bitir çık. Dön Ferik.
Bastım ki.
Ferik 5'lerle yaklaş. Sağ ileriye.
Kür attım onu.
Ferik 5. Çık geri bitir. Sağ ileriye.
Laf at kanka bana.
Attım attım.
Ferik 5'lerle dön. Yaklaş Ferik 5'lerle hazır. Öndeki DS9'da birliği tut.
Hazır. 7 vur.
Teklesene direkt. Tekle çift tekle. Tekle ölecek o. Devam et yürü arkasına. Saflayarak geç. Saflayarak geç. Soyları meşleme gelişine çiftle çift atmış hazır. Vur. Vur çift atmış.
Çektim bana.
İlerleme çift atmış vur. Vur.
Mert giriş 3 parti mage geliyor.
Sonra çık geri bitir. Dön giriş arkaya dön.
Kür seri.
Nasıl 3? Ferik 5 vur.
Atla.
Vur girişe. Vur 70 sonra. Vur 70.
Ket ket.
Buradan vuramayız.
Oradan 3 parti. Oradan 3 parti. Ne oluyor amına koyayım? Gel benimle.
Şanlı şanlı.
Uzaklar 60'larla hazır. Vur. 70'le vursana. 70'le vur. Vur. Vur.
Ölecek hepsi.
Vur 70 Ferik 5'le vur. Vur.
Sablılar eko atamaz.
Vur.
Of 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 of.
Tek yürü benimle. Yürü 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 yürü.
Hala tekin attım onu.
En sağdaki birliğe koş. Sol mage, sol mage no.
Stafla bırakma. Olsun olsun. Stafla direkt içini. Çık geri bitir.
Aldım onu.
Dön şimdi benimle.
Aldım ki. Almadım.
Ortadan devam et benimle. Dur burada içine.
Tekin attım sen oyna kanka.
Yürü üstten. İçe kal yürü benimle. Yürü yürü. Ortada Prius var. Direkt yaklaş.
Evet tut birliğe hazır. 7 vur.
Kür.
Tekle direkt onu çık geri içine atlatacak.
Aldım onu, atmadım da.
Çık geri staflayarak çık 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 çık.
Ortaya aldım.
İki parti Mert sabattım.
Ortala 70'lerle hazır. Vur. Vur 2'le vur. Sağ dibe vur.
Attım sana.
Vur 2'le vur. Tor attı çık geri çık ölürsün çık.
Güzel.
Bastım onu direkt.
Oy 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 ananı avradını. <laughs> İkisi de düştü ha.
Sağda buraya 3 5 8 6 yap.
6'yı aldım.
300 NP kaçtı.
<laughs> Oğlum meleler hepsi yamuldu amına koyayım.
Dön şimdi yürü, dön yürü. İki parti de düştü amına. En sollu devam et.
Hot bas.
Gel sollu. Sol ileri direkt bahçeye doğru toz bas, 60'larla yaklaş hazır.
Nayratım yaptım orada.
Hazır hazır hazır. Vur. Vur 60 devam et üstlerine. Devam et. En sağ bol ortasına FR45 dön hazır. Vur. Vurma yaklaş FR45 vur. Çık geri sonra. Çık geri. Çık geri çiftle çift 70 hazır. Bekle bir tur içe gitme üstüne. Çık geri bir tur. Sağ ileri mele geliyor 70'lerle durma. Ortala 2 70'lerle hazır. Vur. Vurma çık geri. Çık geri. Sol ileri ortala 70'lerle hazır. Vur. Vur çift 70 sonra.
Şey süperli.
Vur çift 70 60'la vur.
Aldım on kör at kanka.
60'la vur. 60'la vur. Vur. Vur 60'la vur vur vur.
Oğlum ne oluyor?
Adam point'e.
Ne yapıyorsunuz meleler?
Çık geri tor at tor at ölme.
Mana yok, mana yok.
Onu ne avradını 3 parti
Çok iyi ayarladık da.
Oğlum lan kit yedim, rezde edelim.
mele. Hiç
Nayra çek çek çek
Çift mana
sıkıntı yok.
çek bana bak.
Topladım sakin.
geldi.
Oğlum sakin olun lan.
Aldım buraya.
Yanlarınız var. Bir şeyler yapıyor burada amına koyayım.
Topla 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 topla. Topla.
Devlet ya bu kendini.
3 kere Efe'yi geri çektim.
Aldım
Üçünde zor zor yaptık ya. AP gibi amına koyayım. Değil mi? Sağdaki FR45'lerle hazır. Vur. Vur 70 oraya. Vur, vur 70 sonra çık geri bir çık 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 çık.
Süre bir.
Dön bir daha yürü benimle tek 60. Toz bas oraya 60'larla yaklaş.
Tek yiyor çar amına koyayım.
Hazır. Çiftle çift 60 ileri hazır. Yaklaş çift 60 hazır. Vur. Vur çift 60 sağlı. Çift 60 vur meleğe.
Kür.
Sonra geri çık, geri çık, geri çık, geri çık saplayarak, saplayarak çık.
Aldım on.
Dön şimdi benimle en sağ meşte yürü FR45'lerle hazır.
Neden nasıl öldü amına koyayım ya?
Alta doğru FR45 hazır. Alta doğru yürü FR45 hazır. Vur, vur 70 sonra.
Şey süperli bir tane çektim bunu.
Bana bas vur 70 sonra sağdaki Priest'siz SS9'da hazır.
7.
Saf da girebilirsin. En sağdaki adam en sağına dön topluyor. Bir mele topluyor. F 60'larla direkt hazır. Vur. Sonra LR45 vur. LR45 vur. LR45 vur. Sonra staff gir.
Aldım onu, dikkat dikkat dikkat.
Staff gir direkt. Lan.
Benim düştü kanka ya.
Topladım, alttan aldım. Ölme.
Adamın tor attığı çok belliydi lan. Topla şuraya.
Benim hatam, benim hatam.
Topla.
Arkadan da geldi bu arada.
Jessica bende.
Arkadan adamlar vurdu.
Diyorum arkadan vurdu da biraz ondan öncesinde gele şey olabilir ya. Sola devam et. Gel sola. Sağ ileri 70'lerle hazır.
Kürbaf.
Hazır. En ileri 70'lerle hazır.
Nurum önde tane kol.
Vur. Vur 2 ile
Tamam tamam.
Bakın.
vur 2 ile vur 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 2 ile. 2 vurma. 2 vurma sollu yürü.
Arka giriş geldi, arka giriş geldi.
Arka girişe dön. FR45 hazır.
Bizim ele girdi onlara.
Altı var, Arkasına FR45 vur.
6 var, 6 var, 6 var.
Vur 60. Irk kalkacak.
Çektim onu. Aldım onu.
Vur 60. LR45 vur sonra oraya vur.
Tamam.
Vur LR45. Arkasına sola kaysana. Sola kay. Sola kay. Sola kay.
Birli mevcut en sol oldu hazır 7.
Bekle direkt. Sonra sağdan yürü benimle. Dön şimdi sal. Sal dön. Dön. Gel.
Tolga ileri atsana bana.
Tepeye yürü sollu. Sağ dibi yürüsene en sağ dibi. En sağ dibi yürü. Tozunu bas. Yürü benimle. Yürü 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 yürü.
Şanlı altarımız ya mübarek.
En sola dön şimdi dön arkaya dön. Dön 70'lerle oraya hazır. Vur. Vurma çık geri bir tur atlatacak çık.
Bir.
Aldım onu.
70'lerle hazır. Vur. 2 ile vur. 2 ile vur kaçma. 2 ile vur ileri.
Spesifik.
Devam et yürü benimle. Yürü. Yürü. En soldan devam et benimle isim alacağız oradan. Devam et yürü benimle.
Tamam devam et. Şu green card hazır. Staff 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 staff.
Safla direkt. Safla için. İçini safla.
Full staff atsanıza burada.
Mila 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 Mila. Z'ye bas bir daha. Uns uns uns. Z'ye bas bir daha benimle.
Aldım onu.
Mila.
Almadım.
Giriş çok iyi.
Sola doğru devam et. Benimle yürü. Toz bas girişi yürü. Toz bas yürü girişi yürü. Bana bas 60'larla 2.
Aşağı.
Sol biliyorum. FR45'lerle sağ alta vur. Vur 70 sonra vur. Vur. Vur 70.
Aldım onu.
Vur 70 60 da vur. Vur. Vur 60 da vur.
Bastım ki.
Of.
Onunu sikeyim. Vur 60 da vur.
Of.
Ahmet sola doğru kaysana bana. Sola doğru kay.
Süresi daha.
Sola doğru kay.
Benim bilgisayar çok kasıyor ya. Niye böyle oldu?
Evet gel benimle.